Böyle böyle.
Sandalye kapmaca oyunu çocuklar. Sandalye kapmaca.
Sen ters gidiyorsun, böyle git, böyle git. Evet bak bir deneme yapıyoruz, oyna. Böyle yok, böyle bak, böyle böyle yapacağız. Böyle bak, böyle böyle gel. Gel gel, gel devam. Şimdi böyle böyle yapacağız. Böyle böyle. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım.
Doruk sandalyeye otur. Doruk otur, Doruk otur. Doruk otur, otur.
Evet, Doruk aldı gidiyor hızını. Tamam, tamam, bu denemeydi. Gel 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 gel. Doruk gel buraya gel. Öğrendin değil mi? Bak düdük çaldık mı sen sonra katılacaksın. Gel.
Tamam ben Doruk'u oturtuyorum.
Şuraya ablası bu oynamayanlar otur seyretsin. Anlaştık değil mi? Bak ayakta kalırsan eğlenirsin. Ayağa kalk.
Hadi be ya.
Ayağa kalk. Bak müzik çaldı mı oynayarak nasıl oynayacaksınız? At. Böyle, böyle robot gibi değil. Tamam mı? Sen hep oturuyorsun. Kalk ayağa. Hadi başla. Oyna bak, palyaço ablaya bakın. Böyle böyle bak. Herkes elini böyle yapsın.
Ben seni
Devam et, devam et, devam et. Adamım sen buradan geç, eğleneceksin şimdi adamım. Şimdi elini beline at böyle bakalım.
Hadi Doruk, hadi.
Gel sen, o doğru otur, sen otur. Doğru, doğru buraya geç, koş yarışmaya, yarışmaya, yarışmaya. Evet ablacığım, alkışlıyoruz birinciyi. Sen devamlı burada ol, tamam mı? Burada ol. Kapat dediğim zaman kapatacaksın, tamam mı? Şimdi bırak öbür oyunculara gelsin. Tamam, birinci sensin, tamam. Şimdi Ömür abla eğlendi. Kalk şimdi. Bir tane sandalye al. Kalkın şimdi, ayağa kalkın. Ayağa kalkın. Devam etsin mi? Tamam. Devam et, devam et, devam et. Oyna.
Anneciğim orada dur.
Hani at oluyordunuz, hani atla yapıyordunuz. Joker olun, joker olun.
Bırak beni, bırak arkadaşlar. Hadi sen de oraya geç.
Adamım buradan uzak dursun böyle yapıyor. Otur, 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 otur. Evet, alkışlıyoruz, Doruk'u da alkışlıyoruz.
Kerem'cim geç ama bak burası
Alkışlıyoruz.
yol ama burası çarpıyorlar sana, orada bir gel hadi bakalım.
Sondan ikinci oldu. Alkışlıyoruz. Birinci yani otur şimdi Doruk. Evet, ayağa kalk hemen. Hemen hemen devam edelim. Müzik. Devam edelim. Bak diğer oynamayanlar da oynayacak şimdi. Hep beraber oynayalım. Hani at oluyorduk, hani böyle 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 yapıyorduk. Böyle, adamım. Oh oh oh, sandalye at, bayanı it. Ne kadar centilmen olacaksın. Bayana diyeceksin ki sen önden. Bayana hile yaptın. Şimdi bir daha tekrar oynayacağız. Öyle hak geçirme yok. Hadi.
Evet.
Bayan tamam mı?
Ben de fark ettim hileyi.
Bayanlara centilmen olacak.
Kızımı kaptırdı.
Devam, devam, devam. Hadi bir daha devam. Devam.
Otur iyi.
Sen seyret, fotoğraf çektin. Gel, alkışlıyorduk, hemen oturuyorsun, öbür yarışmacı sıra bakalım kalkıyor. Evet, kalkıyoruz şimdi. Çok güzel. Evet, devam, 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 devam. Bak bak ben ne yapıyorum öyle böyle ayakta.